Pek çoğumuz lezzet olarak birbirine yakıştığını düşündüğümüz yiyecekleri beraber tüketmeyi seviyoruz. Peki ama bu besinlerin yaratabileceği sorunları hiç düşündünüz mü? Cevabınız hayır ise bu konuda sizlere kısa bilgiler verebiliriz. Örneğin, yoğurt ve turp ikilisini kesinlikle birlikte tüketmemelisiniz. Çünkü her iki besin parçası da asidik yapıya sahip olduğundan mide yanmasına sebep olabilir. Bunun yanı sıra yaz aylarının vazgeçilmezleri arasında olan erik ve şeftali de yüksek asit oranına sahip olduğundan mide rahatsızlıklarına yol açabilir. Aynı zamanda tuzlanmış et ve nar ya da üzüm gibi meyvelerde beraber tüketilmemelidir. Çünkü bu besinler yüksek oranda kan yapıcı etkiye sahip olduğundan vücuda fazla kan girişi olmasına neden olarak alerjiye neden olabilir. Yine yaz aylarının ayrılmaz ikilisi olan karpuz ve kavun da birlikte tüketilmemelidir. İki besin kaynağı da yüksek oranda şekere sahip olduğundan şeker hastalığına sebep olabilir. Doğal bir antioksidan olan sarımsak ve soğan da birlikte tüketilmemesi gereken besinler arasında yer alır. Aynı öğünde protein içeren iki farklı hayvansal ürün tüketmek vücutta bu proteinin sindirilememesi anlamına geldiğinden süt ve yumurta da birlikte tüketilmemelidir. Açıklamadaki linke tıklayarak blogumuzu ziyaret edebilir ve daha fazla bilgi edinebilirsiniz.